Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Roblox'ta Murder Mystery 2 oyununa kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün sizlerle beraber Kerem'le vs atacağız. Şerif diyor. 1v1 moddan oynayacağız arkadaşlar. Bir dakika. 1v1 mod. O zaman Kerem Şerif istediyse önce kendime murder, kendimi şerif yapacağım. Ben de görmüş olduğunuz gibi Godlerim GG oldu. Plasma Blade var, Fang var, Pixel var, Shark var, Virtual ve Ice Wing'im var. Daha da başka bir şeyim yok. Evet. Daha da başka bir şeyim yok arkadaşlar. Robot Animation Pack ile de Murder Mystery'de de oynayacağız. Hemen başlayalım. Evet. Bana biraz uygun olmayan bir harita geldi. Aynen. Burada net Kerem kazanır bence. Ama bakalım göreceğiz. Belki ben kazanırım. Bakalım arkadaşlar. Bakalım kimin kazanışı olacak bu. Aha Allah. Nerede lan? Aha gördüm. İleride. Abi. Biraz sıkıntı. Ay Kerem'in şerif olması biraz sıkıntı. Vallahi sıkıntı ya. Vallahi sıkıntı biraz. Ben patlayacağım gibi. Evet, aynen patlayacağız. Patlayacağız bu arada. Derken aynen patladık. Patladık arkadaşlar bence. %100 patladık. Abi Kerem'in dibine girmezsem kaybedeceğim ha. Vallahi kaybedeceğim. Hop. Aha. Bıçak. Aga ya. Aha. Bayağı güzel kestim ha. Hadi bakalım. 1-0. 1-0. Hadi bakalım. Daha şimdi Kerem'i murder, kendimi şerif yapıyorum. Arkadaşlar biz şey oynamadık. Ice Wing'le oynamadık. O yüzden Ice Wing takacağım. Kerem'e beğendim, 3 tane Ice Wing'im vardı. Beni Kerem'e verdim. Diğerini de Metehan'a verdim. Metehan da belki sonraki günde videomuzda olur diye düşünüyorum. Neyse. Ice Wing'le hiç oynamamıştık arkadaşlar. O yüzden bir turda Ice Wing'le oynayacağım. Hadi bakalım. Göreceğiz. Bir turda Ice Wing'le oynayalım. Hadi bakalım. Şerif. Şerif başlasın. Aha. Kerem git peşimden. Git. Ha git. Giderse sayılmaz lan bu arada.
Aha. Oradan çıkmaz. O yüzden gizlilik yapacağım. Aa. Aha ya, oradan vurabilirim sandım. Aa, nasıl sıkmadı? Sıkmadı. Abi orada mı bekliyor şu an? Nerede şu an hiç anlamadım. Abi Kerem. Şey, Allah belanı. Bıçak attı arkamdan az önce. Uy! Bayağı iyi vurdum ha. 2-0. Haydi bakalım. Hadi bakalım arkadaşlar. 2-0 oldu. Tamam şimdi kendimi yine murder, kendimi yine şerif yapıyorum. Tamam. 2-0. <laughs> Hadi bakalım. 7 olan kazanır diyeceğim. 7 0 7 olan kazanır. Tamam. Neden ne? Okey, tamam. Heh, tamam. Durum şu anda 2-0 ve ben murder'ım. Icewing'le oynayacağız. Bakalım. Bu arada ben size sanırsam climb'ını göstermedim. Göstereyim değil. Evet, Icewing'le de oynayacağız. Görüntüsü böyle. Aha. Gittik bence. Hadi. Aga ya. Öf, gittik. Gittik bence. Allah belanı. 2-1. 2-1 oldu. Neyse. <laughs> Neyse, yapacak bir şey yok valla. Pikseli geri takalım. Tamam. Kerem'i murder, kendimi şerif yapıyorum. Tamam, abone olmuş. Tamam. Mansiyon seçelim. Durum 2-1. 7 olan kazanır arkadaşlar. Bir abone olun. Evet, abone olun diyor. <laughs> Evet, siz eğer daha böyle VS videoları istiyorsanız like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Daha çok VS videosu istiyorsanız kanalıma like atmayı, abone olmayı unutmayın. Onu da belirteyim. Aha, Kerem karşımda çıktı lan. Arkadaşlar yani biraz murderken biraz şanssızlık oldu. Ama bu sefer bir daha murder olduğumda telafi edeceğim. Zıpladığım için kaybettim. Yani çok biraz Aha Allah. Kerem'de de Ice Wing var ya. Kerem belki yenebilir. Kerem Şerifken beni yendi ya. Murder'ken yenemedi. Murder'ken yenemedi ya. Allah belanı. Abi ya. 2-2. Arkadaşlar bundan da güzel bir video çıkacak. 2-2 oldu. Ne oldu lan? Ekran gitti. Tamam. Kendimi yine murder yapıyorum. Değil mi? Bir dakika. Kendimi murder, Kerem'i de şerif yapıyorum. Tamam arkadaşlar. 2-2 oldu. 7 olan kazanır. Abi mansiyon olmasın aga ya. Evet. <laughs> YouTube. YouTube selam YouTube. Evet, YouTube'a selam veriyor şu an. Allah ne dediğini anlamadım. Neyse. Durum 2-2. 7 <coughs> olan kazanır. Aha. Yine karşı karşıyayız. Bu seferkini umarım telafi ederim. Aha geliyor. Hop. <coughs> Ah, kusura bakmayın. Bazen hapşırabilirim. Hop. Allah. Ah dur. Dur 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 dur. Abi dur ya. Dur. Ben bunu Kerem'i yenemeyeceğim galiba. Ya Kerem yani şanslı biraz. Biraz şanstan yana gidiyor. Lan nerede bu? Abi bir yerden çıkmasın lan şimdi. Aha orada. Hop. Güzel. Güzel arkadaşlar. 3-2. Tamam. 3-2 oldu. Hadi bakalım. 3-2. 3-2. Hadi bakalım. 7 olan kazanır arkadaşlar. Kaç dakika olmuş ona da bakalım. O 10 dakika olmuş. 5 maç attık. En fazla 13 maç atabiliyoruz. Şu anda 5 maç attık. Aa dur. Bir dakika lan. Kerem Murder, kendimi şerif yapıyorum. Unuttum ya. <laughs> Tamam. Tamam. 7 olan kazanır diyeyim yine. 7 olan kazanır.
Durum 3-2. 3-2 <laughs> öndeyim arkadaşlar. Hadi bakalım. 7 olan kazanır bu arada. Aradaki fark 1. Aha. Abi Kerem de şanslı. Ben de şanslıyım. Ama şu an ben daha öndeyim. Kerem kazanırsa yine beraberlik olacak. Ben kazanırsam Allah. Vuramadım ilkten. Uy, ucu ucuna. Aa, niye vuramıyorum aga? Hop. Aga aga. Gittik şu an galiba. <clears throat> Aha, oradan bıçak atıyordu. Abi ucu ucuna vuramıyorum valla. Yine vuramadım. Vah! Yine vuramadım aga. Ne oluyor bugün? Ne oluyor bugün ya? Bir dakika. Aa! Nasıl? Ah! Vuramadım yine. Kazanmam lazım. Abi nasıl Kerem? Spam jumper yapıyor. Abi spam jumper. Kerem spam jumper şu an. Aha vurdum. 4-2. Hadi bakalım. 4 4-2. Abi sürekli, sürekli aynı harita geliyor. Ben sıkılmaya başladım şu an. Neyse tamam. Kendim murder. Kerem'i şerif yapıyorum. Durum 4-2. 7 olan kazanır. Ne seçelim? Research Facility seçelim. Orada ben avantajlı olabilirim çünkü orta yerde Kerem de olursa kapıyı kapatıp onu öldürebilirim. Ha, kazanırsam ne vereceksin diyor. <laughs> Ya ne vereyim Kerem sana? Hiçbir şey. <laughs> Tamam. Aa, Kerem şeyde değil, içeride değil aga ya. Öf. Ne yapacağız? 1v1 modda güç de kullanamıyoruz. Kullanabilse efsane olurdu. Ama durum 4-2 şu anda. Aha! Gördüm ilkten. Hop! Allah! Hop! Kapıyı kapatayım da avantajlı. Allah! Merdivende sıkıştım ya. Hop! Hop! Ateş ettim. Boşuna!
Hop. Aga nasıl ucu ucuna kaçırdım. Hop Allah. Kerem kaçacak oradan. Kapıyı atayım. Aga atıyordum. Attım da vuramadım. Ay! Çok çekişme maçlar. Çok çekişmeli. Abi öldüremiyorum lan. Öldürebilsem mutlu olacağım da. Öldüremiyorum yani. Bir dakika lan. Aa, Kerem yukarı çıkıyor. Ben de yukarı çıkayım. Allah. Abi bitsin lan artık şu. Uy! Bayağı iyi kesti. Hadi bakalım. 5-2. 5-2 oldu. 5-2. 5-2 oldu. Kerem'i şu anda büyük bir farkla yeniyorum. Kazanmama son 2 sayı kaldı arkadaşlar. 2 sayı sonra ben kazanıyorum. Tamam. Kerem'i murder, kendimi şerif yapıyorum. Otel seçelim bu sefer de. Otel iyi olabilir arkadaşlar. Robot Animation Pack'le yeni oynayacağız. Evet. Evet. Bayağı Murder Mystery'de bayağı prolaştım. Yani artık böyle enteresan vuruşlar, bıçak atmalar falan yapabiliyorum. Az öncekinde Kerem'i öldürdüğüm gibi bıçak atarak hem de. Hadi bakalım. Kazanmama son 2 sayı. Yok, arada 3 fark var arkadaşlar. Kerem kazanırsa fark 2'ye iner. Ben kazanırsam kazanmama 1 sayı kalır. Bakalım Kerem neredeymiş? Dur, zıplayarak görmeye çalışıyorum da göremedim şu an. Aha. Kerem bence %100 aldı. <laughs> Söyleyeyim. 5-2 şu anda durum. Abi Kerem orada bekliyorsa sıkıntı benim için ha. Söyleyeyim. Kerem orada bekliyorsa sıkıntı. Aa, Ice Wing atmış. Nerede lan? Aa, orada bekliyor. Hop, vuramadım. Uy! Vurdum. GG. Evet, 6-2 oldu. 6-2 oldu arkadaşlar. Hadi bakalım. Son mücadelemiz. Kendimi murder yapıyorum. Kerem'i şerif yapıyorum. Eğer bunu da kazanırsam arkadaşlar video bitecek. Onu da söyleyeyim. Şu anda 6'ya 2 durum. Ben kazanırız. Ben kazanırız. Tamam. Kerem kazanırsa mücadele devam eder. Ben kazanırsam mücadele hem de video biter.
Yani doğrusu Kerem kazanırsa mücadele devam eder. Ben kazanırsam mücadele biter. 6-2 şu anda. 7 olan kazanır. Kazanmama bir sayı kaldı. Ama murder olarak da kazanamayabilirim. Bir keresinde kazanamamıştım Ice Wing'le. Tankta yani çok saçma yerde duruyordum ama bu seferkini telafi edeceğim sanırım. Nerede lan bu Kerem? Kazandırıt bana. Aha. Hop. Ay. Hop. Hop. Aga. Kerem ölmezse uy. Ve video burada biter. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar.
Kilosu. Kilosu.
Ya sabır.
Çok ucuz o zaman, biz de gidelim Konya'ya.
Bitti.
Herkese merhaba.
7-2 ben yendim. Heh, tamam. 7-2 ben yendim. Tamam. Tamam. Bir dakika. Heh. Evet arkadaşlar. Videomuz bu kadardı. Umarım eğlenmişsinizdir. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.